Galatasaray Televizyonu YouTube kanalına hoş geldiniz değerli izleyiciler. Bugün 27 Ekim Pazar, haftanın son günündeyiz. Herkese iyi akşamlar ve 19.05 ana haber bültenimiz başlıyor. Trendyol Süper Lig'de derbi heyecanı yaşanacak. Galatasaray'ımız 10. hafta mücadelesinde yarın saat 20'de evinde Beşiktaş'la karşı karşıya gelecek. Trendyol Süper Lig'de derbi zamanı. Galatasaray'ımız Şamil 2. sezonu 10. hafta maçında Beşiktaş'ı ağırlayacak. Ali Sami Yen Spor Kompleksi Rams Park'ta yapılacak derbi pazartesi saat 20'de başlayacak. Müsabakada hakem Arda Kardeşler düdük çalacak. Kardeşlerin yardımcılıklarını Ceyhun Sesigüzel'le Süleyman Özay üstlenecek. Mücadelenin dördüncü hakemi ise Muhammed Ali Metoğlu olacak. Ligde iki sezon üst üste ipi önde göğüsleyerek toplamda 24. kez mutlu sona ulaşan Okan Buruk'un öğrencileri bu sezona da iyi başladı. Çıktığı 9 maçın 8'ini kazanan, birinden de beraberlikle ayrılan takımımız 25 puan topladı. Namağlup yoluna devam eden sarı kırmızılı ekibimiz liderlik koltuğunda oturuyor. 25 puan toplayan Galatasaray'ımız en üst lig tarihinde ilk 10 karşılaşmada 28 puana ulaştığı tek sezonu şampiyonlukla noktaladığı 2023-24'te yaşadı. Aslan derbide yenilmezlik unvanını da korumaya çalışacak. Süper Lig'de mağlubiyet yaşamayan iki takımdan biri olan rakibimiz Beşiktaş ise 8 mücadelede 6 galibiyet 2 beraberlik elde etti. Siyah beyazlılar haftaya 20 puanla girdi. Beşiktaş'la oynadığı son iki Süper Lig maçını kazanan takımımız, ezeli rakibini üst üste 3 kez ve üzeri mağlup ettiği son seriyi Ocak 2013 Mayıs 2015 arasında yakaladı. Galatasaray'ımız ayrıca bu sezon çıktığı son 10 resmi müsabakada mağlup olmadı. Son yenilgisini UEFA Şampiyonlar Ligi playoff turu rövanşında İsviçre temsilcisi Young Boys karşısında yaşayan takımımız sonrasında 7 Süper Lig, 3'te UEFA Avrupa Ligi maçı oynadı. Süper Lig'de 6 galibiyet 1 beraberlik alan aslanlarımız Avrupa'da ise 2 galibiyet ve 1 beraberlik yaşadı. Öte yandan sınırda bulunan Kaan Ayhan, derbi müsabakasında sarı kart görmesi halinde cezalı duruma düşecek. Derbinin heyecanı yaşanacak dedik. Galatasaray'ımızla Beşiktaş 357. kez birbirlerine rakip olacak.
Derbide 357. randevu. Trendyol Süper Lig Şamil 2. sezonunun 10. haftasında derbide karşılaşacak olan Galatasaray'ımızla Beşiktaş tarihlerinde 357. kez birbirlerine rakip olacak. Taksim Stadında 22 Ağustos 1924'te oynanan maçla başlayan rekabette geride kalan 356 maçın 127'sini takımımız, 115'ini ise Beşiktaş kazandı ve 114 karşılaşma ise beraberlikle sonuçlandı. Taraflar arasındaki rekabette sarı kırmızılı ekibimizin attığı 496 gole, siyah beyazlar 469 golle karşılık verdi. Galatasaray adına ilk golü 31 Temmuz 1925'te Taksim Stadında yapılan ve sarı kırmızılı ekibimizin 6-2 kazandığı rekabetin ikinci müsabakasında Mehmet Leblebi kaydetti. Gündüz Kılıç 31 maçta 21 golle Beşiktaş'a en fazla gol atan sarı kırmızılı futbolcu konumunda. Ayrıca taçsız Kral Metin Oktay'ın 40 maçta 15 golü bulunuyor. İki takım arasındaki rekabette bir maçta en çok gol atan futbolcu efsane isim Gündüz Kılıç oldu. 30 Haziran 1940'ta Şeref Stadı'nda yapılan ve Galatasaray'ımızın 9-2 kazandığı tarihi maçta Gündüz Kılıç fileleri 5 kez havalandırarak rekabetin bir maçta en çok gol atan ismi unvanını yıllardır kimseye bırakmadı. Galatasaray'ımızla Beşiktaş arasında ligde yapılan 132 karşılaşmada sarı kırmızılı ekibimizin üstünlüğü bulunuyor. İki takımın Süper Lig'de karşı karşıya geldiği müsabakalarda Aslanlarımız 50, Beşiktaş ise 39 kez sahadan galibiyetle ayrıldı. Taraflar 43 müsabakada eşitliği bozamazken sarı kırmızılı ekibimiz 162, siyah beyazlarsa 140 kez fileleri havalandırdı. Beşiktaş'la oynadığı son iki Süper Lig maçını kazanan Galatasaray'ımız ezeli rakibini üst üste 3 kez ve üzeri mağlup ettiği son seriyi Ocak 2013, Mayıs 2015 arasında yakaladı. Süper Lig tarihinde Galatasaray formasıyla Beşiktaş'a 5 kez de en fazla gol atan iki yabancı oyuncudan biri Mauro Icardi oldu. Arjantinli santraforumuz Süper Lig kariyerinde ağlarını en fazla havalandırdığı rakibi olan Beşiktaş'a karşı sahada kaldığı her 72 dakikada bir gol sevinci yaşadı.
Galatasaray'ımızın kaptanı Fernando Muslera derbilerdeki tecrübesiyle öne çıkıyor. Hücum hattındaysa Icardi ve Osimhen Beşiktaş derbisi öncesi oldukça formda. Galatasaray'ımız Trendyol Süper Lig Şamil 2. sezonu 10. hafta maçında Beşiktaş'ı ağırlayacak. 2011-2012 sezonu başında takımımıza transfer olan kaptanımız Fernando Muslera 14 sezonda toplam 59 derbi maçta görev aldı. Deneyimli file bekçimiz Beşiktaş ve Fenerbahçe derbilerinde 26 galibiyet, 16 beraberlikle 17 mağlubiyet gördü ve 22 derbide gol yememeyi başardı. Muslera, Beşiktaş'a karşı 26'sı Süper Lig, ikisi de TFF Süper Kupa'da olmak üzere 28 müsabakada kalemizi korudu.
Galatasaray'ımız bu maçlardan 14 galibiyet, 5 beraberlik ve 9 mağlubiyetle ayrıldı. Uruguaylı kalecimiz siyah beyazlı takımla yapılan derbilerde 33 gol yerken 10 mücadelede kalesini gole kapattı. Galatasaray'ımızda 14. sezonunu geçiren Uruguaylı tecrübeli eldivenimiz, sarı kırmızılı ekibimizin bu sezonki tüm lig maçlarında kaleyi koruyan isim oldu. Geride kalan 9 haftada 8 gol yiyen Muslera, son 2 haftada oynanan Corendon Alanyaspor ve Onvo Antalyaspor maçlarında kalesini gole kapatarak aldığımız 6 puanda etkili oldu. Hücum hattındaysa Mauro Icardi çıktığı son 6 resmi maçın 4'ünde skor katkısı verdi. Galatasaray'ımızın yıldız santraforu PAOK maçıyla başlayan süreçte Süper Lig ve UEFA Avrupa Ligi'nde üçer maça çıktı. İki kulvarda da birer müsabakayı boş geçen Icardi, diğer 4 karşılaşmada 5 kez ağları sarstı. Sarı kırmızılı formayla toplamda 85 resmi müsabakada 61 kez gol sevinci yaşayan Icardi, Milan Baroş'la kulüp tarihimizin en golcü ikinci yabancı oyuncusu unvanını paylaşıyor. Türkiye kariyerinde Beşiktaş'a 5 maçta 5 gol atan tecrübeli futbolcumuz, derbide hem takımımızın galibiyeti hem de Baroş'u geride bırakmak için mücadele edecek. Nijeryalı yıldızımız Victor Osimhen de derbi mücadelesi öncesi formuyla dikkat çekiyor. 25 yaşındaki santraforumuz Süper Lig'de çıktığı son iki maçta 3 kez fileleri sarstı. Galatasaray'ımız hücumda golcü kimliğiyle öne çıkıyor. 9 müsabakada 27 gol atan sarı kırmızılı ekibimiz 19 takım arasında en golcü ekip olarak dikkat çekiyor. Galatasaray'ımızın bu sezon iç sahadaki 14 gollü yenilmezlik serisine 9 farklı oyuncumuz gol katkısı verdi. Icardi, Batshuayi, Sanchez, Abdülkerim, Sara, Mertens, Barış, Yunus ve Osimhen taraftarımızın önünde rakip ağları sarstı. Icardi, Batshuayi, Barış, Yunus ve Osimhen oynadıkları maçlarda ikişer kez ağları havalandırdı. Teknik direktörümüz Okan Buruk, Beşiktaş karşısında 6. kez Galatasaray'ımızın başında sahaya çıkacak. Ligin 10. haftasındaki Galatasaray-Beşiktaş maçında sarı kırmızılı ekibimizin teknik direktörü Okan Buruk, siyah beyazlı ekibe karşı 6. kez derbide sahada olacak. Galatasaray'ımızın başında Beşiktaş'a karşı biri Süper Kupa olmak üzere 5 müsabakaya çıkan 51 yaşındaki Buruk, bu karşılaşmaların 3'ünü kazanırken ikisini kaybetti.
Okan Buruk yönetimindeki takımımız söz konusu karşılaşmalarda 6 kez ağları havalandırırken 10 golü kalesinde gördü. 2020 senesinden bu yana Süper Lig'de Beşiktaş'ı en fazla mağlup eden teknik direktör 4 galibiyetle Okan Buruk oldu. Ligde şampiyon olduğu son iki sezonda Fenerbahçe ve Beşiktaş'a karşı aldığı galibiyetler başarılı çalıştırıcımız Okan Buruk'a büyük katkı sağladı. 2022 yazında takımımızın başına geçen Buruk, Galatasaray'ımızda Fenerbahçe ve Beşiktaş'a karşı toplam 11 derbiye çıktı. Bu maçlarda 7 galibiyet, 3 mağlubiyet ve 1 beraberlik elde eden Okan Buruk, Fenerbahçe karşısında 4 galibiyet, 1 mağlubiyet ve 1 beraberlik yaşadı. Sıradaki haberimizde hem bu sezon iç sahada hem de evimizde Beşiktaş derbilerinde neler yaptık buna göz atacağız. Galatasaray'ımız Trendyol Süper Lig Şamil 2. sezonunda evinde şu ana kadar 5 maça çıktı. Takımımız oynadığı müsabakalarda 4 galibiyet elde ederken bir kez de berabere kaldı. Sarı Kırmızılı ekibimiz sahasındaki 5 mücadelede 14 gol atarken kalesinde ise 5 gol gördü. Aslan Lig'de Rams Park'ta son olarak Corendon Alanyaspor'la karşı karşıya geldi ve 1-0'lık skorla kazandı. Galatasaray'ımız 10. haftadaki rakibi Beşiktaş'la Rams Park'ta bugüne kadar 14 kez karşılaştı. Sarı Kırmızılı ekibimizin 2011 yılında açılan yeni stadında bugüne kadar oynadığı Beşiktaş derbilerinde üstünlüğü bulunuyor. Bu maçlarda takımımız 10 defa sahadan galip ayrılırken siyah beyazlılarda 2 kez kazandı ve 2 maçta berabere sona erdi. İki takım arasında 26 Şubat 2012 tarihinde ilk kez bu statta oynanan derbiyi aslanlarımız 3-2'lik skorla kazandı. Galatasaray'ımız sahasında 7 maçtır Beşiktaş'a kaybetmiyor. Sarı Kırmızılı ekibimiz iç sahada Beşiktaş'la yaptığı son 7 müsabakada mağlubiyet yüzü görmedi. Takımımız taraftar önündeki son 7 derbide 6 galibiyet 1 beraberlik elde etti. Aslan son 4 iç saha maçında Beşiktaş'ı mağlup etmeyi başardı. Sarı Kırmızılı ekibimiz rakibiyle sahasında yaptığı son 7 maçta 13 gol atıp 4 gol yedi. Galatasaray'ımız 3 mücadelede kalesini gole kapatırken diğer 4 karşılaşmada rakibine birden fazla gol şansı vermedi. Takımımızın 14 maçta attığı toplam 23 gole rakibimiz 11 golle karşılık verdi.
Beşiktaş derbisinin Dries Mertens için ayrı bir önemi olacak. Dries Mertens'in Beşiktaş müsabakasında forma giymesi Belçikalı yıldızımız için ayrı bir anlam taşıyacak. Mertens, Galatasaray kariyerindeki 100. resmi maçına çıkmaya hazırlanıyor. Ağustos 2022'de transfer olduğu takımımızda 3. sezonunu geçiren 37 yaşındaki futbolcumuz Süper Lig'de 75, Türkiye Kupası'nda 4, Avrupa Kupalarında 18, TFF Süper Kupa'da ise 2 kez forma giydi. Dries Mertens, Süper Lig'deki ilk iki sezonunda şampiyonluk yaşadı. İlk sezonunda şampiyonluğa büyük katkı sağlayan Belçikalı oyuncumuz, takımımızın geçen sezon bir kez daha Süper Lig'i kazanmasında önemli rol oynadı. Dries Mertens ilerleyen yaşına rağmen sarı kırmızılı formayla başarılı bir performans sergiliyor ve takımımızın vazgeçilmezlerinden olmaya devam ediyor. Geçen Mayıs ayında 37 yaşına giren Mertens, Galatasaray'ımızda çıktığı 99 resmi maçta 23 kez ağları havalandırdı. Tecrübeli oyuncumuz Süper Lig'de 18 gol kaydetti. Türkiye Kupası'nda bir gol atan Mertens, Avrupa Kupalarında da 4 kez ağları sarstı. Mikrofonumuzu taraftarımıza uzattık ve sarı kırmızılı taraftarımızdan Beşiktaş derbisi öncesi görüşlerini aldık.
Spor hepimizin için faydalı bir organizedir. Galatasaray bence favorim. Çünkü ben Galatasaraylıyım. Herhalde iki rahat.
3, 2 falan atar. Osimhen atar. 2 tane de Icardi atar.
Üstünlük kuracağımız bir maç olacak bence. 3-1 yeneceğimizi düşünüyorum. Osimhen, Icardi ve Yunus'tan.
Ben de 3-1 diye düşünüyorum. İki tane Osimhen, bir tane Torreira diye düşünüyorum.
Nasıl olacağını benim söylememe gerek var mı? Her zamanki gibi olur. Yani çıkamayacaklar oradan sahadan. Mükemmel bir zemin, mükemmel bir taraftar önünde, mükemmel Galatasaray taraftarı zaten. Her zamanki gibi yeneceğiz ve ayrılacağız, yolumuza devam edeceğiz. Benim skor tahminim 2-0 alırız diyorum.
Çok güzel bir maç olacak. Galatasaray'ın önde gittiği bir maç olacak. 3-1 alacağız diyorum. Başka da yolu yok zaten. Icardi, Osimhen, bir de Yunus.
Açıkçası Galatasaray'ı yine her zaman olduğu gibi bütün otoritelerin gördüğü gibi favori olarak görüyorum. Çok güzel bir açıkçası şeyimiz var şu an. İvmemiz var. Başarı ivmemizi koruyacağımızı ve en az iki farklı bir galibiyetle maçı bitireceğimizi düşünüyorum. Ben açıkçası çift forvet yine çıkacağımızı düşünüyorum. Bir önceki maçta da çift forvet gayet bence çalıştı. Takımın kimyası bence gayet gün geçtikçe zaten oturuyor. Ben bir tane Icardi'den, iki tane de Osimhen'den bekliyorum.
Ben net 3-0 diyorum. Icardi, Icardi ve Osimhen.
Çimen.
3-0 diyorum. 2 Icardi, 1 Osimhen.
Büyük ihtimal %60 üstünlükle oynarız. Golleri de ben özellikle ilk golü Sara'dan bekliyorum. Ondan sonra Osimhen, belki bir Yunus sürpriz yapabilir. Büyük ihtimal yeneriz diye düşünüyorum.
Bence Osimhen atar yine bir tane bir gol bize. Bir de belki beklenmediğin kişiden Torreira yine uzak mesafeden belki atar. Ama büyük ihtimalle Icardi atar. Kim başka atsın?
3-1 olur bence. Osimhen, Icardi, bir de son dakikalarda Batshuayi.
Bence Galatasaray'ın hakim oyunu olacak, önde pres. Hani top %60 %70 topla oynarız. Beşiktaş'a sahayı dar ederiz. 3-0 gibi de rahat kazanırız.
Bence Icardi'nin öne çıktığı bir maç olur yine. 3-1 gibi alırız diye düşünüyorum. Bir tane yine Icardi iki tane atar, bir tane Yunus atar.
Zorlu bir maç olacak ama maçı kazanacağımızı düşünüyorum. Skor tahminim 2-0. Torreira'dan gol bekliyorum.
2-0 alırız maçı. Icardi bir de Osimhen.
Ki Fener maçından sonra bunu da rahat kazanacağız gibi gözüküyor. Tabii ki Icardi, Osimhen, Yunus.
Bence Galatasaray 2-0 alır. Icardi, Yunus Akgün.
Şimdi de derbinin hakemi Arda kardeşlerin karnesine göz atalım.
Galatasaray'ımızın Trendyol Süper Lig Şamil 2. sezonu 10. haftasında oynayacağı Beşiktaş derbisinde görev alacak hakem Arda Kardeşler ilk kez iki takımın arasındaki maçta düdük çalacak. Arda Kardeşler bugüne kadar Galatasaray'ımızın 22 maçında görev yaptı. Aslan bu maçların 12'sini kazanıp 3'ünde berabere kalırken 7 mağlubiyet yaşadı. Futbolcularımıza 41 sarı ve 1 kırmızı kart çıkaran Kardeşler, rakip oyuncuları ise 46 sarı ve 2 kırmızı kartla cezalandırdı.
FIFA kokartlı hakemin düdük çaldığı toplam 18 maçta Beşiktaş 13 galibiyet, 2 beraberlik ve 3 mağlubiyet elde etti. Siyah beyazlı oyuncular 42 sarı kart görürken rakip takım oyuncularına ise 13 sarı ve 3 kırmızı kart çıktı. Arda kardeşler Galatasaray'ımızın 24 Aralık 2023'te Fenerbahçe ile deplasmanda golsüz berabere kaldığımız maçın yanı sıra 19 Mayıs 2024'te evimizde tek golle kaybettiğimiz derbiyi de yönetmişti. Bursa bölgesi hakemi rakibimiz Beşiktaş'ın 8 Mayıs 2022'de evinde Fenerbahçe ile oynadığı ve 1-1 biten derbide de görev yapmıştı.
Akademi liglerinde bugünkü rakibimiz Büyükçekmece Tepecik Spor oldu. Detayları şimdi sizlere aktaralım. U14 takımımız rakibini 3-2'lik sonuçla mağlup etti. Gollerimizi 12. dakikada Muhammed Ali Hasanlı, 42. dakikada Kerem Şener, 53. dakikada Ömer Doruk Vardar kaydetti. U16 takımımızsa sahadan 9-0 galip ayrıldı. Necati Oğulcan Yançel 11, 23 ve 56'da, Onur Kaan Yıldız 16. dakikada, Ada Yüzgeç 19 ve 47. dakikada, Ayaz Kurtuluş 26 ve 71. dakikada, Arda Çeri de 37. dakikada ağları havalandıran oyuncularımız oldu. Voleyboldan da bir haber aktaracağız. Galatasaray HDI Sigorta 4. hafta mücadelesinde İstanbul Gençlik Spor Kulübü'ne konuk oldu. Filenin aslanları yoluna kayıpsız devam ediyor. Galatasaray HDI Sigorta, SMS Grup Efeler Ligi'nin 4. haftasında İstanbul Gençlik Spor ekibinin konuğu oldu. Bahçelievler Şehit Mustafa Özel Spor Kompleksinde oynanan mücadeleye erkek voleybol takımımız Patri, Ahmet, Atanasov, Cardoso, Doğukan ve Arslan altısıyla çıktı. Karşılaşmayı 21-25, 25-18, 15-25 ve 15-25'lik set sonuçlarıyla 3-1 kazanan Filenin Aslanları, ligdeki 4. maçından da galibiyetle ayrıldı ve puanını 11'e çıkardı. Mücadelede Patri 18 sayıyla en skorer oyuncumuz olurken Cardoso 14, Atanasov 10 sayıyla galibiyete katkıda bulundu. Müsabakanın ardından baş antrenörümüz Umut Çakır ve takım kaptanımız Arslan Ekşi kanalımıza açıklamalarda bulundu.
Dediğiniz gibi İstanbul ama deplasman. Neticede salon farklı bir salon. Yani oynamak çok da kolay değil. Dün antrenman yaptık. Evet, bugün Kazandığımız için çok mutluyuz. 4'te 4 yapıyoruz, devam ediyoruz. Çarşamba günü çok önemli bir rakibimizle maçımız var. Halk Bankası'yla. Yarından itibaren o maça hazırlanıp galibiyet serimizi de Halkbank karşısında sürdürmek istiyoruz.
Evet, bugün gerçekten de bizim için önemli bir maçtı. Çünkü sizin de söylediğiniz gibi bir sonraki maçımız Halkbank ve ondan sonra Fenerbahçe derbisi. O yüzden kazanmamız lazımdı. İstanbul Gençlik çok tehlikeli bir oyunculara sahip. İyi de başladılar. İlk setin sonlarına doğru çok öne geçtiler ama kazanmayı bildik ilk seti, ama ikinci sette çok basit hatalar yaptık. Kaybettik ama üçüncü ve dördüncü sette ağırlığımızı koyduk ve kazanmasını bildik. Buraya gelen taraftarlara çok teşekkür ediyorum. Artık şimdi 4-4 yaptık. Önümüzde Halkbank ve Fenerbahçe maçları. Lig sıralamasını belirleyecek maçlar. Seviyemiz iyi gidiyor. Her geçen gün daha iyi oynuyoruz. Ama demin de söylediğim gibi Halkbank ve Fenerbahçe maçı bizim için kilit maçlar. Bütün taraftarlarımızı maçlara bekliyoruz.
Galatasaray HDI Sigorta, SMS Grup Efeler Ligi'nin 5. haftasında 30 Ekim Çarşamba günü Halkbank'ı konuk edecek. 19.05 ana haber bültenimize basketboldan gelişmelerle devam ediyoruz. Galatasaray Çağdaş Factoring Lig'de YTR Gayrimenkul Bodrum Basketbol deplasmanında bugün parkeye çıktı. Detaylar haberimizde. Sarayın Sultanları deplasmanda farklı kazandı. Galatasaray Çağdaş Factoring, ING Kadınlar Basketbol Süper Ligi'nin 5. haftasında YTR Gayrimenkul Bodrum Basketbol'a konuk oldu. Bodrum Spor Salonu'nda oynanan mücadele Galatasaray Televizyonu YouTube kanalından da canlı olarak yayımlandı. Sarı Kırmızılı ekibimiz 29 Ekim Cumhuriyet Bayramı'na özel hazırlanan ısınma tişörtleriyle sahaya çıktı ve Ankara'da yaşanan hain terör saldırısı nedeniyle mücadele öncesinde saygı duruşu yapıldı. Vannu, Ayşe, Meltem, Fraser ve Jisoo Park beşiyle müsabakaya başlayan kadın basketbol takımımız birinci çeyreği 20-18, devreyi de 45-32 önde tamamladı. Üçüncü çeyreği 57-49 üstün geçen sarı kırmızılı ekibimiz karşısında ev sahibi ekip farkı dördüncü periyotta bir ara 4 sayıya kadar indirdi. Dış atışlarda üst üste bulduğu basketlerle farkı yeniden açan Sarayın Sultanları karşılaşmayı 78-60 kazanarak 4. galibiyetini aldı ve puanını 9'a yükseltti. Fraser 21 sayı 7 reboundla en skorer oyuncumuz oldu. Vannu da 15 sayıyla galibiyetimize katkı verdi. Karşılaşmanın ardından kanalımıza özel açıklamalar da yapıldı.
Yani sevindirici, iyi de oynadık. Dönem dönem çok iyi oynadık. Dönem dönem konsantrasyonumuz kayboldu. Bu geliştirmemiz gereken bir şey. Yani söylediğim gibi önümüze, yolumuza devam ediyoruz. Önümüze bakıyoruz. Her gün oyunumuzu geliştirmeye çalışıyoruz. Yani bugün kazandık. Çok mutluyum. Daha da iyi oynayacağız inşallah. Daha büyük hayallerimiz, hedeflerimiz var. İnşallah onlara ulaşacağız.
Maçı hep önde devam ettik. Bence çok iyi oynadık. Bu maçı Gökşen'e armağan ediyoruz.
Evet, bugün güzel bir galibiyet aldık. Ligde serimize devam ediyoruz. Zor bir maç olacağını biliyorduk ama iyi oynayarak kazandık.
Zor bir maç olacağını en başından beri biliyorduk. Ama çalıştıklarımızı ortaya koyduk. Deplasmanda güzel bir galibiyet aldık. Şimdi milli takım arasından önce son bir Avrupa maçımız var. Çarşamba günü onu da kazanıp yolumuza mağlubiyetsiz bir şekilde devam etmek istiyoruz.
Yeah, we've been on a İki kulvarda da çok iyi devam ediyoruz. Eurocup Women ve ligde. Bodrum galibiyeti çok iyi oldu. Çok iyi bir takım olduğunu biliyorduk. Zor olacağını da biliyorduk. İyi oyuncuları var. Çarşamba günü de bu serimize devam etmek istiyoruz kazanarak.
Bodrum deplasmanından galibiyetle dönen Galatasaray Çağdaş Factoring, 3'te 3'le yoluna devam ettiği Eurocup Women J grubu 4. maçında 30 Ekim Çarşamba günü Baxi Ferrol'ü konuk edecek. Erkek basketbol takımımız 4. hafta maçında Yukatel Merkez Efendi Belediyesi Basket'le saat 20.30'da evinde karşı karşıya gelecek. Yenilmez Armada ligde üst üste ikinci galibiyeti hedefliyor. Galatasaray erkek basketbol takımımız Türkiye Sigorta Basketbol Süper Ligi Asım Pars sezonu 4. hafta maçında Yukatel Merkez Efendi Belediyesi Basket'i ağırlayacak. Basketbol Gelişim Merkezi'nde oynanacak maç Pazar 20.30'da başlayacak. Türk Telekom ve Tofaş maçlarından mağlubiyetle ayrılan takımımız geçtiğimiz hafta Bahçeşehir Koleji'ni deplasmanda 86-80 yendi ve ilk galibiyetini aldı. Delgado ile Palmer Jr. 14'er sayıyla en skorer oyuncumuz oldu. James Palmer Jr. ligdeki 14,33 sayı ortalamasıyla takımımız adına en etkili oyuncu olarak göze çarpıyor. Sarı Kırmızılı ekibimiz hafta içinde ise Basketbol Şampiyonlar Ligi D grubu 3. maçında Yunanistan'ın Prometheus Patras takımına konuk oldu ve rakibini 79-75 yenerek ikinci galibiyetini elde etti. 5 puana ulaşan Sarı Kırmızılı ekibimiz grubunda ikinci sırada yer alıyor. Türkiye Sigorta Basketbol Süper Ligi'nin 4. haftasındaki rakibimiz Yukatel Merkez Efendi Belediyesi Basket ise oynadığı ilk 3 maçı da kaybetti. Denizli temsilcisi Mersin Spor, Karşıyaka ve Beşiktaş FIBA Banka maçlarında parkeden mağlubiyetle ayrıldı.
21 sayı ortalamasına sahip Cook, rakibimizin en etkili oyuncusu olarak öne çıkıyor. 19.05 ana haber bültenimizi noktalıyoruz. Herkese iyi akşamlar ve iyi haftalar diliyoruz. Hoşça